Merhabalar, iyi akşamlar.
Spor Toto birinci Lig'in yirminci haftasında Samsunspor sahasında karşılaştığı Altay'ı iki bir yendi. Samsunspor'un gollerini Alim Öztürk ve Fofana kaydederken Altay'ın tek sayısını ise Salih Sarıkaya kaydetti. Samsunspor Altay galibiyeti ile ligde dördüncü sıraya yükselerek zirve yarışına ortak oldu. Yenilmezlik serisini Altay galibiyeti ile on maça çıkaran Samsunspor gelecek hafta lider Eyüpspor ile karşı karşıya gelecek. Öte yandan maç sonrası Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu, Altay maçında kaçırdıkları gollerin kendilerine yakışmadığını söyleyerek açıklamalarda bulundu.
Farkı arttırmamız gereken bölümde bunu gerçekleştiremedik. Ama kazanmak çok önemliydi. Yani bu durumda biraz önce ilk sözlerimi söylediğim, yani üç puan çok değerli ve anlamlı ki Altay bir sistemle, fizik gücüyle, duran toplarda etkili bir takımdı. Ona iyi hazırlanmıştık. iki üç puan aldık. Rakip kaleciyi kutluyorum. Gerçekten çok başarılı bir performans ortaya koydu. Bizim buradan seyircilerimize seslenmek istiyorum yine. Bu şampiyonluk yolunda bir hedefe ulaşacaksak birlikte başaracağız. Onların desteğine çok ihtiyacımız var. Gerçekten bakıyorum ne kadar e, gelenlere teşekkür ederim. Bu sayıyı arttırmamız gerekiyor. Çünkü şampiyonluk bu şehire fazlasıyla yakışacak. yüzüncü yılında yakışacak, yakışacak. Biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız ama taraftarlarımızı burada maça davet etmek istiyorum. E, Altay takımına da bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim.